Sorumuz şu: zamanı verimli kullanabiliyor musunuz? Bir günü nasıl daha verimli geçirebiliriz? Zamanı verimli kullanamıyor. Çünkü çoğu şöyle diyor ya hani zamanım yok, zamanım yok. Bunun iki nedeni vardır bence. Bir, zamanını gereksiz şeylerle harcıyorsun. İhtiyacın olmayan, atıyorum sosyal medyada çok vakit geçiriyor olabilirsin. Gereksiz insanlarla çok görüşüyor olabilirsin. Böyle şeyler mesela o günün büyük bir kısmını alır. Söylemlerden biri şu: ya hocam ben işte vaktim yok, çok yoğunum filan. Tamam ama yani mantra senin vaktini almaz ki. Aksine sana vakit yaratır. Ben hep şunu öneriyorum. Diyorum ki ya arkadaşlar, çalıştığınız yerde masada filan bir yere bir defteriniz olsun. on kere yirmi kere yazın arada bir. on tane yaz, beş tane yaz. Bir bakıyorsunuz akşam olduğunda yüzlerce mantra yazmış oluyorsunuz. Yani bir kere de oturup yazmayın. E bu ne yapıyor? Sizin farkındalığınızı artırıyor, anda kalmanızı sağlıyor. O anı pozitif kullanmanızı sağlıyor. Dolayısıyla da zamanı verimli kullanıyorsunuz. Benim zamanı verimli kullanmakla ilgili önereceğim şey budur, mantramızdır. Yoksa kendi kendine ben zamanımı iyi kullanacağım bir kere iki kere dersin. Sonra beyin ciddiye almaz seni. Yani böyle bir kere iki kere söylemekle beyin o komutları gerçekleştirmiyor. Onun için biz mantraları böyle yüz elli kere, yüz kere, iki yüz kere yazıyoruz. Çünkü bunu tekrar ettiğin zaman bilinçaltın bunu öncelikli bir hedef olarak belirliyor ve en öne koyuyor. Diyor ki bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. E mükemmel sen de zaten vaktini pozitif kullanan biri değil misin? Böylesin. İdeal sen vakit yaratabilen bir insan demek değil midir? Öyledir. Onun için bence aslında yirmi dört saat her şey için yeter. Uyumak için, görüşmek için, sosyal aktiviteler için. Ben bir ara TikTok'ta yani bir aylık, on beş günlük bir süreçte öyle bazen de takılıyordum. Gözümü açıp kapatıyorum, dört saat geçmiş, üç saat. Ya nasıl oldu bu? Ya bir, bir video zaten onların algoritması da sizi böyle orayı bloke etmek için yaratılmış bir algoritma. Arka arkaya böyle çerez gibi videolar geliyor. Küçük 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 küçük. Bir bakıyorsun üç dört saat geçmiş. Zaten o algoritma senin neyi daha çok seyrettiğini de biliyor. Seni tutmak için senin ilgini çeken videoları sana sunuyor. Ve sen artık orada yapışıyorsun ekran, <laughs> telefonun ekranına. Dolayısıyla o sırada çok işini, çocuklarına ilgilenemiyorsun. Belki işinle ilgili yapman gereken şeyleri yapmıyorsun. Araman gereken insanları aramıyorsun. Kendini geliştiremiyorsun. E ne oluyor? Orada gereksiz bir zaman kaybı. Onun için daha verimli geçirebiliriz. Kesinlikle bu komutu beynimize verebilmemiz lazım. Bu da bizim mantramızda oluyor. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz dediğimiz zaman beynimiz bizi sabah erken kaldırıyor. Daha zinde bir hale getiriyor. Ve bizim Günümüzün her dakikasını, her saniyesini pozitif kullanmamızı sağlıyor. Çünkü başındaki bugün kelimesi işin sırrı. O kelimeden yola çıkarak günün her dakikası, her saniyesi ideal kullanılıyor o zaman. O zaman da işte benim zamanım yok, vaktim yok demiyorsunuz. Çünkü o sizi uyarıyor, diyor ki bu sana gerekmiyor, bunu yapma. Şuraya gitme. Senin için ne faydası var? Veyahut da biri aradı arkadaşın, o kendisi işsiz güçsüz veyahut da gezecek. Senin bir planında olmayan bir şey öneriyor. Senin için de hiç cazip olmayan bir şey. Sırf kırmamak için eğer ona evet dersen gününü verimli geçirmez. Onun için e, hayatta her şey için bir gün yeter. Sadece iyi kullanalım, pozitif kullanalım. Beynimize bu konuda iyi direktif verelim ve her saniyemizi göreceksiniz, her saniyenizi pozitif kullandığınızı göreceksiniz. Zaten bu mantra yazanların en büyük gelişmesi budur. Bir psikolojik olarak daha rahat, takıntısız bir hale geliyorlar. İkisi, ikincisi de gününü daha verimli kullanıyor. Çünkü baştaki o bugün kelimesinden dolayı. Hoşça kalın.